Afaktaki de aynıca var. Yani dikkat ediyorsanız hep üçlemeliyle gidiyor. Böylece ne yaptınız? İşte miracınızı da yaptıktan sonra Rabbinizle görüşecek. Rabbinizle görüştükten sonra da miraca çıkıyorsunuz. İşte bu tecelliler, bu vuslatlar, bu meratib ilahinin mıstık yolculuğu daha doğrusu sizin kendi kemalatınıza gelmek için Şaban'ın 15'ine çıktınız, beraatınızı aldınız. Artık kurtuluşa erdiniz. Kurtuluşa ermek, selamete çıkmak, artık takıntınız kalmadı. Sizdeki olan o iki haslet vardır insanda. Bir, iyi düşünüşler, bir kötü düşünüşler. Bilir misiniz ki bunlar nereden kaynaklanır? İyi düşünüşler sizdeki meleklerin, melek biliyorsunuz kuvve demektir. Latif varlıklardır. O kuvvelerin iyiliğinin karşılığıdır. Sizdeki cinlerin de kötü düşünüşleriniz varsa, hakikaten bazı hatalarınız, eksikleriniz mevcutsa, yalnız süflü olan cinler gibi Ahmet'in Mehmet'in kuyusunu kazıyor, Ahmet'in Mehmet'in malını eline, malına mülküne el atayım şekli değil. Tevhid ehli belki onu yapmaz. Ama sizdeki olan cinler ne yaparlar? Sünni cinler varsa onlar size tam manasıyla hak ve hakikatin zikrinden veyahut da hak ve hakikatin rabıtasından sizi uzaklaştırıyorsa onlar da kötü düşünüşler demektir bizce. O da sizin cinlerinizin size hakim oluşunuzun belirtisidir. Kendinize sorun. Vücut ülkenizde cinleriniz mi size daha hakimiyet sağlıyor? Yoksa melekleriniz mi size vücut ülkenize hakimiyet sağlıyor? Bunu sorarsanız kendi cevabınızı kendiniz verirsiniz. İyi düşünüşler melekleşmedir. Devam et çünkü vuslat alırsınız. Kötü düşünüşler sizin ilerlemenizi engeller, köstek yapar size. Maalesef yerinize say marş. Hiçbir adım ilerleyemezsiniz. İşte iki tane size cin. Bende var mı? Var. Kötü düşünüşlerin varsa sende cin de var. Ama bu başkalarının malına mülküne göz dikme şekli ise zaten o süflü cinlerdir. Ona biz şeytan diyoruz. Veyahut da ona biz iblis diyoruz. Belki bizlerde bunlar çoğunlukta olmaması lazım. Olmaz. Ama esas sünni cinler dediğimiz cinlerdir. Onlar da latiftir. Fakat onlar zahirden kurtulamazlar. Onlar da semaya kalkamazlar. Rahman suresinin 33. ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah diyor ki: ey cin toplumu ve ins toplumu, Semaya çıkın. Çıkamazsınız. Velev ki bir sultan vasıtasıyla. Bakın, bir mürşid-i kamile gelmeyen bir insanın, sultan dediği mürşid-i kamillerdir. Mürşid-i kamile gelmeyen bir kişinin bu tasavvufu yolculuğunu yapmadığı müddetçe o sema dediğimiz, o gök dediğimiz fena fillah'tan bekaya geçemediğinin ifadesidir bu ayet-i kerime. Gördünüz mü? Onun için bizler Kur'an-ı Kerim'e sarılıyoruz, satırlardaki Kur'an'ı sarıyoruz. Sonra da kendimizdeki olan bu Kur'an'ları okumaya başladığımız zaman demek ki mürşit de bizim gönlümüzde kalp sahibi oluşumuzmuş. Cin de varmış, melek de varmış, bütün varlıklar buradaymış. Ama dediğim gibi hangi ayeti, hangi kıssayı, hangi özet, tarihçe aklınıza ne kadar şeyler geliyorsa burada onun yerlerini bulur da ona göre ibadet ve taatınızı, yaşantınızı uygularsanız sizin ibadet ve taatlarınız sürse sürse yarım saat sürmez 5 vakit namazda. Halbuki sizin yaşantınız, eşinizle olan, çocuklarınızla olan, iş gücünüzle olan yaşantınız sizin esas ayetler, esas orada riayet etmeniz gerekli şeyler oralarda. Onların hepsini ibadeti camiye, seccadenin üzerine bırakır. Allah'ı seccadenin üzerinde camide bırakırsanız, yaşantınız süfliyet yönüyle devam ederse o zaman maalesef istediğiniz kadar gelin, gidin, kendi kendinizi aldatmaktan başka bir şey yapamazsınız. Mutlu olmak istiyorsanız hakikaten bu kendinizi uykudan, kendinizi bu insanların beşeriyet olan bu süfli alemden, nefsin karanlığından kurtulup ruhun aydınlığına çıkmak demek, işte Hz. Muhammed'in benim dünyam dediği aleme geçmeniz için mutlaka mutlaka bu kaidelere uymanız gerekiyor. Yoksa yok. Onun için hepimiz bu alemdeyiz. Bu alemde hak dostlarına güzel kokuda, güzel koku işte bak sohbet ediyoruz. Bu hak vakat kokusu sizleri ne yapıyor? Burada mutlu ediyor. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, malınızı, mülkünüzü düşündürmüyor. Ondan sonra güzel kadın sevdirir diyor. Bak sıfatlarınızdaki olan tecellilerini, zevkini eriverseniz kulağınız bu anda dinlemekle ancaksın o zevke sahip ama gözünüz hak vakati görmediği için sahip değil. Elbette birbirimizi gördüğümüz zaman hakkın güzelliğini seyretmemiz lazım. Güzel olan Allah'tır.
Daima söylüyoruz, kul çirkindir. Ama buradaki beynimizdeki bakış açımız çok önemli. Değişmesi lazım. Değiştiremiyoruz. Hakkı görmek, hakkı duymak, hakla konuşmak. Ne kadar güzel şey. O bakımdan işte burada demek ki kokusu da bilinmiyor. Güzel kadın sevdirildi sözü sıfatlardır. Kadın dediği sıfatlardır. Sıfatların da sevgisi gözün hakkı görmesi, kulağın hakkı duyması, dilin hakkı konuşmasıdır. Bu da sevdirildi sizin dünyanızdan diyor. Çünkü bu dünya göz, bu bir de bedende olduğu için beden bu alemden geçti. Gözden görmek bitecek. Kulaktan işitmek bitecek. Dilden konuşmak bitecek. Onun için sizin dünyanızdan sevdirildi bu kadın diyor. Ama siz bu kadını anlıyorsunuz. Yok öyle şey. Çünkü nefsine sahip olan, nefsi süfliyette olan insan bu kadından başka kadın düşünmez. Ondan sonra da gözümün nuru namaz. Namaz bizim dünyamızdanmış. Bak, bedenle yaptığımız için kıyamıyla, rukuyla, secdesiyle. Nefes alışımız da namaz. Bir salat-ı vukuta namazı var, bir usla namaz var, kalp namazı var, bir de daim namaz var. Üç türlü namaz var. Bunların hangisini yaparsınız yapın, bu bedenden tecelli ettiği için iç içe, bu da sevdirildi bana diyor. Yani ne kadar çok yaşarsan o kadar irfaniyet ve kemalatınla Cenab-ı Hak senden memnun, sen de Cenab-ı Hak'tan memnunsun. Ama maalesef biz çok yaşamayı bedensel istiyoruz ama ruhsal aleme geçelim de ondan o kadar olalım istemiyoruz. Hadis-i şerifte diyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, çok ömrü uzun olan kötülüklü bir kişi ise, yani kötü bir insansa vay onun haline. O cehennemdir. Cehennemdir onun yeri. Bir insan hayırlı bir insansa onun uzun ömrü olması çok güzeldir diyor. Neden? Çünkü bu mazhardan o gözün hakkı görmesini, bu kulaktan hakkı işitmesini, bu kulak dilden hakkı konuşmasını ne yapmıştır? Zevk ettiği için bu budur. Gördünüz mü? Demek ki evvela kendi dünyamızdan çıkmamız gerekiyor. Bizim dünyamız dünya, uyku alemi. Uyanmamız lazım. İnsanlar uykudadırlar. Öldükleri zaman dirileceklerdir. Hadis-i şerifi de bize bunu ispat ediyor zaten. Ne zaman uyandık? O zaman hak hakikati göreceğiz inşallah. Yoksa bu uyku devrindeyken durmadan uyuyalım. Rüya görüyoruz. Hep rüya.
Yani bu alem bir rüya alemi. Bak kimse yok. Baki olan Cenab-ı Hak. Fani olan kullar. Böylece Berat'ı da ne yapmış olduk? Anlamış olduk. İnşallah Cenab-ı Allah bu zevkleri, bu irfanet ve kemalatı bizlerde tecelli ederek gönlümüzü, aklımızı, fikrimizi, zihnimizi bununla yorar, buna sahip oluruz. İnşallah hakta olmak ancak beratımızı alıp kadere ermemize sağlayacaktır. Çünkü Ramazan'a hazırlıktı bu. Ramazan bayramı ise ümmetin ayıdır. Ümmeti de artık kadere erdiği andan itibaren o kişi Cenab-ı Hakk'ın dostu. Cenab-ı Hakk'ı sevmeye başlar. Çünkü bütün yönüyle seviyor. Ey kardeşim, Cenab-ı Hakk'ı sevmek öyle senin benim gibi sevmekle olmuyor. Cenab-ı Hakk'ı seviyor musun? Layıkıyla fenafille olman lazım. Bu da cemde olur. Ama ona biz ne deriz? Kulun hakkı sevmesi. Bir de Allah'ın kulunu sevmesi var. Ebrar mukarrebin. Bak bunun Arapça işisi de. Ebrarlar hakikaten ebrar olmak için. Ebrar çok güzeldir. Fenafilli olmaktır. Güzel şeydir. Ama mukarrebin ise artık hakta hak olduktan sonra kendi sıfatından tecellisini gösterince bu sefer Cenab-ı Hak onu sevmeye başlar. Kulunu sever. Kulunu sevdikten sonra da artık İbrahim gibi dost oluverir. Cenab-ı Allah inşallah tevhid babası olan İbrahim gibi bizleri de İbrahim yapsın. İbrahimlik hakikaten dört kitabı kendisine cem eden bir haldir. İnşallah bu şekilde vuslatımızı alan, bu şekilde zevkimizi pekleştiren kişilerden oluruz. Sadakallahu lazim.